Mayura'nın arabasını tekmelemeye nasıl cüret edersin sen?
Sen benim uçan daireme çarptın, ben de senin iğrenç arabana çarptım. Beraberiz. Bu paraya kısmetinle kavuştun. Saygı duymayı öğrenmelisin. Umarım bu çürük domatese benzeyen yüzünü bir daha görmem.
Ben de seni görmek istemiyorum.
Hoşça kal.
Seni bisikletli serseri.
Asla görüşmeyelim. Bu iş için çok teşekkür ederim. Kazancım ne olursa olsun bu iş çalışmalarıma destek olacak. Ve efendim, hayalim gerçekleştiğinde bu işin çok büyük katkısı olacak.
Bak, maaşını almanın tek yolu bir hafta boyunca bu işe devam etmek. Bir hafta boyunca. Bu otelin sahibinin kızı ara sıra burada kalmak için gelir. Ve onu memnun etmek hiç kolay değildir. Eğer senden bir şekilde hoşlanmazsa işini de parayı da kaybedersin.
Merak etmeyin. Otelin sahibinin kızı istediği zaman gelebilir. O kız bu oteli unutabilir ama Omkar asla unutmayacak.
İşte geliyor. Hepiniz hazır olun. Hoş geldiniz.
Uğursuzluk diye buna denir işte. Dünyada onca kız var ama otelin sahibinin kızı bu olmak zorunda.
Hoş geldiniz hanımefendi. Gelmeniz ne kadar uzun sürdü?
Hmm. Ne diyebilirim ki müdür bey? Yolda bisikletli bir çocuğa rastladım. Onun yüzünden biz... Yani o arabama zarar verdi. Sorunu çözmek çok uzun sürdü. Sen? Müdür bey, bu bisikletçi çocuk burada ne yapıyor? Önce gelip arabama zarar verdin. O arabayı babam hediye etmişti bana. Ondan sonra da hiç utanmadan buraya gelip benim moralimi bozuyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Peki ya benim bisikletime verdiğin zarar ne olacak ha? Annem onu alabilmek için gece gündüz çalıştı. Şimdi beni mi suçluyorsun?
Müdür bey, o neden burada ve kim oluyor?
Aa, Bayan Mayura, o Omkar. Bizim yeni çalışanımız.
Efendim, açıklayayım. Aramızda her ne olduysa benim hatam değildi efendim.
Müdür bey, o çalışan falan değil, sadece bir baş ağrısı. Saçmalık. Dikkat etmezsen seni polise teslim ederim ona göre.
Ondan özür dile. Bir günlüğüne bile olsa cezaevine girersen kariyerin daha başlamadan biter. Hemen git. Hadi.
E, haklısınız. Teşekkür ederim. Affedersiniz.
Bak, şey, konuşabiliriz. Lütfen beni bir kez dinle Bayan Mayura. Lütfen beni bir kez dinle Bayan Mayura. Bayan Mayura, üzgünüm.
Affedersin, ne? Bayan Mayura mı dedin?
Bayan Mayura.
Ben yaşlı mıyım? Ha?
Bayan Mayura, üzgünüm.
Hmm. Şimdi mantıklı konuştun işte. Peki, polisi aramayacağım. Bir de yüzünü tekrar tekrar görmekle hiç ilgilenmiyorum. Yani kovuldun. Gidebilirsin. Hadi kızlar, parti başlasın.
Ba- Bayan Mayura, Bayan Mayura, lütfen. Lütfen, lütfen bu iş benim için, benim için çok önemli. Ben özür dilerim. Seni ve grubunu asla rahatsız etmeyeceğim. İşimi sessizce yapacağım. Sesim çıkmayacak, hiçbir şey söylemeyeceğim. Uzman yorumlarımı kendime saklayacağım. Lütfen, lütfen yapma, lütfen beni kovma. Lütfen, lütfen yalvarıyorum, lütfen.
Peki, söyle bana, işini kurtarmak için tam olarak ne yapabilirsin?
Her şey, her şey ne olursa yaparım. Tam olarak ne istiyorsan onu yapacağım. Her şey.
Hmm. Bu hoşuma gitti. İki seçenek seviyordun. Ben de şimdi sana iki seçenek sunuyorum. Ne diyorsam onu yapmak zorundasın. Eğer beni etkilemeyi başarırsan, o zaman bu iş senindir. Ama bunu başaramazsan, güle güle canım. Bir daha görüşmeyeceğiz.
Bu yarı zamanlı iş benim için önemli. Burs sadece üniversite ücretine yeter. Ama benim hayallerim bundan çok daha yüksek. Bu işe ihtiyacım var. Bu kibirli kız yüzünden bu işi kaybedemem. Peki, yapalım.
Güzel. Bu arabamın anahtarları. Hediye etmiyorum. Arabada bir sürü çanta var. Bütün eşyayı odama taşı lütfen.
O da merdivenle, asansörü kullanmadan değil mi?
Güzel. Göründüğün kadar şapşal değil misin?
Göründüğün kadar serseri değilsin. Daha fazlasısın.
Ne dedin sen?
Ben mi? Hiçbir şey. Aa evet, sizi övüyordum. Her şeyi hak ediyorsunuz. Gidip bagajınızı taşıyayım.
Beni övüyormuş şapşal. Ona unutamayacağı bir ders vereceğim. Yoksa bana Mayura demesinler. Hadi kızlar. O kadar çok çanta var ki. Merdivenlerden on kez inip çıkarsa bütün zekası sıfıra inecek. Teşekkür ederim.
Vay canına, o çok güçlü bir adam. Bütün bavulları tek seferde almış.
Tabii ki öyle yapacak. Ona emrettim.
Omkar'a çok ağır bir ceza verdin. Çocuk çok çalışıyor. Gerçekten işe ihtiyacı olmalı.
Hadi ama Puja. Mayura bir prenses. Neden onun yanında işten, ihtiyaçtan falan bahsediyorsun? Mayura'nın babası daha istemeden her şeyi önüne serer.
Ne olmuş? Ben istemeden her şeyi verir. Ona hiçbir şey söylemem. Babamın çok parası varsa bu benim hatam değil ki. Varlıklı bir ailede doğdum. Bu arada bundan hiç pişmanlık duymuyorum. Ve Omkar'a gelince, işini kurtarması için ona bir şans verdim. Şimdi işi istiyorsa ben ne dersem onu yapmak zorunda. Yoksa çenesini kapatıp buradan gidebilir. Aa bu arada hadi gidip bakın, merdivenden düşmüş olmasın.
Omkar'ı yenmek, onu düşürmek ya da cesaretini kırmak kolay değil.
Bu arada benim için endişelendiğini duydum.
Rüyanda görürsün. Sadece bavullar düşer diye endişelendim o kadar.
Endişende haklısın. Bavulun sapı kırıldı. İndirimden mi aldın? Biraz kalitesizmiş.
Al sana. Burada tam iki bin rupi var. Hiç görmemiş olmalısın.
Gördüm ve değerini de biliyorum. Belli ki sen bilmiyorsun. O yüzden sana tekrar söylüyorum. Paraya değer vermeyi öğren.
Unutmuşum. Sen gururlu biriydin.
Hayır, gururum değil, ruhum diyelim.
Ne? Ruh mu dedin sen? Ba- bavulumda ruh mu var? Bu odada hayalet mi var yani?
Hayalet değil, insan ruhundan bahsediyorum. Kendine saygıdan.
Ah, ah. Öyle söylesene o zaman.
Çok haklısın. Hanımefendi, başka isteğiniz var mı?
Evet. Senin yüzünden yolda topuklularla beklemek zorunda kaldım. Ayak masajına ihtiyacım var. Ayaklarım çok yorgun. Lütfen pedikür yapmayı dene.
Peki, masaj salonundan randevu alırım.
Hayır hayır. Öyle değil. Masör önümde zaten. Randevuya ne gerek var ki? Hadi başla canım. Ya. Ne oldu? Yoksa senin gururun mu incindi ha? Peki. İşten ayrılabilirsin.
Hayır hanımefendi, her şeyi yapabilirim.
Güzel. Harika. Öyleyse git oradaki kremi getir ve ayaklarıma sür bakalım. Hadi.
Bir dakika. Ne yapıyorsun öyle? Çok fazla krem sürmeye gerek yok. İçinde yüzmek istemiyorum.
Özür dilerim. O zaman şöyle yapayım. Bu tüpü arkadan kesip kremi tekrar içine dökeyim.
Hayır. Ah! Sadece senden isteneni yap.
Nasıl yapacağımı bilmesem de kesin deneyeceğim.
Ah! Nazikçe, yumuşak ol. Masaj böyle mi yapılır?
Üzgünüm. Özür dilerim.
Yeter. Git bana limonata getir hadi.
Ayaklarıma kapandın. Masajım çok etkiledi herhalde. Yardım lazım mı?
Sen topuğumu kırmışsın.
Evet. Dünyada ters giden her şeyin sebebi ben değilim. Siz de gördünüz. Ben sadece masaj yaptım.
Bekle. Limonatam?
Annem arıyor. Onu asla bekletemem. Sakin ol. Limonatanı alacaksın.
Ciddi mi? Bu yaşta annesinin aramasından kim heyecanlanır ki? Bu adam tam bir deli.
Omi, sağ salim vardın mı? Beni arayabilirdin oğlum. Orada her şey yolunda mı? İşi aldın değil mi?
Evet anne, her şey yolunda. Merak etme.
Her şey yolunda derken?
Yani şimdilik her şey yolunda. Bugün ilk günüm. Sınavdayım. İşimi beğenirlerse beni alırlar.
Benim şüphem yok. Oğlum orada çok iyi çalışacak. İnsanlar iyi mi peki?
Evet, biri hariç herkes iyi. Ama endişeye gerek yok. Omkar'ın o tiplerle nasıl başa çıkacağını bilir.
Bak Omi, ortalığı karıştırma.
Hayır anne, tabii ki yapmayacağım. Ama şimdi çalışmazsam başım derde girebilir. Kapatayım mı?
Peki Omi, kendine iyi bak.
Sen de. Hoşça kal.
<gasps> Beyefendi, burada ne yapıyorsunuz beyefendi? Çalışacak yaşta değilsiniz ki. Evde kalıp sağlıklı meyve suyu içmeniz gerek. Bunu neden yapıyorsunuz?
Ben fakirim kızım. Çalışmazsam ben ne yerim?
O da ne demek? Yemekten başka ne yiyebilirsiniz? Eve gidip dinlenmelisiniz. Ben müdürle konuşurum, maaşınızdan kesilmez, tamam mı?
Teşekkür ederim. Aa,
Ama sanırım beliniz ağrıyor. Önce gidip tedavi ettirmelisiniz. Merak etmeyin, otel masrafları karşılar.
Tanrı seni korusun. Bütün dileklerin yerine gelsin kızım.
Teşekkür ederim. Durun. Size yardım edeyim.
Ah.
Ah. Dikkatli olun, tamam mı?
Neyin var? Her şey yolunda mı? İyi misin? Ne oldu? Belin mi ağrıyor? Gel otur, seni oraya kadar götürürüm. Hadi. Hadi otur, dikkatli ol.
Bisikletçinin duyguları varmış. Ta... Nereye gittiler bunlar? Tanya, Puca, ikiniz neredesiniz?
Az önce çıktık, dolaşıyoruz.
Tanya baksana. Bu o değil mi?
Kim o?
Neden kendin bakmıyorsun?
Duyguları olduğu konusunda çok yanılmışım. Bana gurur yapıyordu ama zavallı bahçıvana iyilik yaptığı için ondan para alıyor.
Evet, o konuda haklısın. Biraz serseri görünüyor.
Bu ucuz tipten limonata istedim. O bahçıvanı soyarak kendine pay mı çıkarıyor?
İşte bu da paranın üstü.
Sağ ol oğlum.
Gelsin bakalım. Ona güzel bir ders vereceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.